Merhaba arkadaşlar, bugünkü YouTube videomuz yine Sinaia, Peleş Kalesi ve e, Braşov'a. It's for YouTube.
Hello boys, hello girls.
Adrian bizim buradaki koordinatörümüz ve Andre, Andre var burada.
And super boy.
Yeah, super boy. <laughs> Our new world tour. And burada Koray var. Rukiye, Georgina burada.
Braşov veya Sinaia, Türk kahve istiyorum canım benim.
Georgina, for YouTube.
İyi günler.
Cefaç.
I'm fine, thank you.
Burada Batuhan var. Hazır mısınız?
Sakarya'ya selamlar.
<laughs> Bugün Sinaia'da Peleş Kalesi'ne geçen hafta gitmiştik. İki hafta önce gitmiştim, yine gideceğim. Videoda Peleş Kalesi'ne çok detay vermeyeceğim ama daha çok Braşov üstüne olacak videomuz. Çıkıyoruz. Araç bizi bekliyor. Evet, buradayız. Aracımız da burada. İsmail arkada geliyor. Hello. Bu araçla aynı zamanda Türkiye'den gelmiştik buraya. Şimdi bir de bununla e, Braşov'a gideceğiz. Evet, Rukiye geliyor. Takım otobüsümüz.
Geliyor, geliyor.
Doğru geliyor. Havalı geliyor. Yolculuğumuz başlıyor. Şoför Adrian, muavinimiz Georgie ve bizim ekip arkada.
Georgie. How many? Thank you. Teşekkürler. Complicated life.
Bora. Petrole geldik, mola verdik. Betül burada. Koraylar diğer araçla geliyor canım benim.
Canım
Şimdi
V I P araçla geliyoruz.
Petrole karşılaştık, şu an yanımızdalar.
Köpek mi seviyor?
Evet. <laughs> Zorunlu ihtiyaç molası verdik. Üşüyoruz.
Pavluli tumane koy.
Bu ne yapıyor lan? Bunlar ne yapıyor lan? Hala çekiyorlar.
İlk taşındığımda yedinci sınıftaki kışları falan hatırlıyorum.
Üşüdük, üşüdük. Isınmaya çalışıyoruz.
Burama kadar kar yağıyordu.
Arabamız gitti.
Ben o zaman da biraz.
Kapısından
Atlayamadım.
Mardin kapısından
Atlayamadım. Liralarım döküldü de.
Haftada iki üç gün okula gidiyorduk.
Koray şişme adam burada.
O yare mektup yazdım, yollayamadım. O yare mektup yazdım, yollayamadım. Urfalıyam,
E zelden.
Urfalıyam, e zelden gönlüm geçmez güzelden.
Gönlüm geçmez. Buradan
Tüm Urfalılara Selam söylüyoruz.
selam olsun.
Haran.
Suruç, Birecik, Viranşehir, Siverek.
Şehir söyle lan.
Siverek, Siverek.
Malatya. Başka ne
Hadi Diyarbakır'a selam olsun.
Şehit Kamil.
Kayseri.
Şey Edebali'ye selamlar.
Ne söylüyor? Eskişehir.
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 Sakarya.
Ha, Gaziantep Şehit Kamil. Şahin Bey'e de selamlar Vatan Mahallesi'ne. Hadi kapatıp gidiyoruz.
Gönülleri
Hadi.
Buradan Erkilet Belediyesi'ne sevgiler, saygılar.
coşturan güneşi.
Bir, iki, üç. Yolluklarımızı şimdiden yemeye başladık. Yolda aç kalacağız herhalde.
Arkadaşlar domates peynirin içine, domates ekmeğin içine bile isot koymuş.
Urfalı olmak bunu gerektirir.
Ya ya domates ve peynir var içinde, bir de isot var ya.
Bu Sprite de neden isot yok ya? Bu nasıl bir Sprite?
Bu açmadan niye isot yok ya? <laughs> Bunun renginin mor olması lazım.
Afiyet olsun.
Pofta buna.
Nokta.
Mulțumesc. Cu plăcere.
Da,
Ee, Peleş Sinaia'ya geldik. Peleş Kalesi'ne tırmanacağız. Diğer ekip de bizimle. Koray, Mihai, Andrei ve e, Şerife de bizimle. Hep beraber gidiyoruz. Sen oradan kırpacağım. Hem gidiyoruz hem de yemeğimizi yiyoruz. Kırmızı böyle çok güzel olmuş. Ama da tam Ruslara benzemiş. Bilet sırasındayız. Düşüncelerinizi alalım. Bir şey düşünmüyorlarmış.
Soğuktan donduk, soğuktan düşüncelerimiz dondu.
Batu sen ne diyorsun?
Düşünceler asla donmaz arkadaşlar. Soğuk işlemez düşünceleri.
Heykel. Bu da ben. Kaleye girdik. Aa, bizimkiler orada aşağıda. Işık kötü, kale aslında telefondan dolayı mı? Şerife burada, Sümeyye ve diğer ekip arkadaşlarımız o şekilde oradalar.
Kale o kadar güzel ki baştan aşağı tavana kadar.
Sen şimdi içeriği gör.
Tavanı göster lütfen. Tavanda bile işlemeler mevcut.
Burası daha girişi, siz içeriği görün. Önceki videomda Peleş Kalesi detaylı çekmişim. Burada çok yer vermeyeceğim.
Onu sağ üst köşede
Oraya sağ üst köşeye koyup izlersiniz. Ekip gidiyor şu anda. Georgie burada, Andrei burada. Geçen hafta geldim, kaleyi çok beğendim. Bugün arkadaşlara soracağız. Önce Şerife, kale nasıldı?
Ben çok fazla beğendim.
Saray.
Kesinlikle çok güzeldi. Özellikle Türk salonu en beğendiğim yeriydi.
Evet, sıradaki Batuhan.
Arkadaşlar ben de çok beğendim. Kesinlikle gelmeniz gerekiyor. Ben başka bir şey demeyeceğim.
Gizli sekme Koray.
Yani görüp görebileceğiniz en iyi kalelerden biri.
Güven.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Sen köpek balıkısı gördün.
Görmedim.
Rukiye.
Ee, Romanya'daki en iyi gittiğimiz yerdi bence.
Balık köpeği.
Kesinlikle. Ve Sümeyye
Kesinlikle baby.
Böyle ihtişam görmedim daha önce.
benden bahsediyor. <laughs>
Abi sana deniz anası taklidi yapayım.
Evet Betül, Betül sen ne düşünüyorsun?
Çok güzeldi.
Ben...
Gelip görmenizi tavsiye ederiz.
Telefonunu çıkar. Telefonunu göster.
Telefonunu göster.
Telefonunu göstersin.
Şimdiki durağımız neresi?
Bran Kalesi.
Hayır ya.
Şimdi gezdik, hediyelik eşyalarımızı da aldık.
Evet.
Kalacağımız otele gideceğiz.
Evet, Erkoç'tan. <laughs>
Allah Allah korusun. Tövbe.
Aha, güzelmiş şapka.
Tövbe Allah tövbe tövbe.
Evet. Şimdi arkamda gördüğünüz Buceci Dağı'nın tepesinde haç işareti var. Bu haç işareti Birinci Dünya Savaşı'nda oraya konulmuş devasa büyük. Bunu o zamanın imkanlarıyla nasıl götürmüşler? Gerçekten çok şaşırdım. Tam dağın tepesinde yani. Helal olsun. Kalacağımız otele geldik. Daha doğrusu şu an aşağı doğru iniyoruz, böyle bir
Evet arkadaşlar.
Ölüyoruz burada.
inmeye çalışıyoruz.
Bu kadar güzel yazdım abi, ne oluyor?
Çok güzel, çok da çok da güzel iyi oldu.
Çok güzel.
Ben
Çok iyi, çok iyi.
Çok
Hadi hadi. Yavaş, tamam mı?
Yavaş lan yavaş.
Hacı lan şurası kar batmıyor.
Aynen, ben de kara basa basa gidiyorum zaten.
Evet, geliyor bizim ahali.
Geliyor geliyor.
Şimdi otele geldik. Otel iki yıldızlı, geceliği dört yüz lirayı. Bu dubleks olduğu için bizimki iki yatak yukarıda, birisi aşağıda, dört yüz lirayı yaklaşık bin üç yüz Türk lirası yapıyor. Şimdi burası lavabosu, işte lavabo, ee, banyosu burada. Şuradan çıkayım. Ee, gelelim istersen buraya doğru. Burası çekyat. Neredesin? Heh, burası. O bardaklarımız da var. Tamam, içecekler, e, Sprite, Sprite iyi gider. Bu merdivenden böyle çıkıyoruz. Ha. Burası da yataklarımız. Gayet güzel. Ben çok sevdim. Beğendim burayı. Oo, bir de manzarası da varmış buranın. Yatağı göster. Manzarayı göster. Uuu.
Ha, bu yatak oluyor.
Oha.
Şimdi uyandık. Dışarıda kar yağıyor. Sabah saat dokuz buçuk. Güven hazırlanıyor. Biraz yürüyüşe çıkacağız. Bu da penceremizin manzarası. Bu da odamın manzarası. Bu da benim manzaram.
Şimdi kaldığımız otelin önüne geldik dışarıya. Dışarısı her yer bembeyaz böyle. Kar küresinde gibiyiz. Zaten kar <laughs> küresindeyiz. Kar yağıyor, altında biz varız. Dünyada bir küre olduğuna göre kar küresindeyiz. Her neyse. Ben karın keyfini çıkartacağım. Hadi görüşürüz.
Şimdi e, akşam kar yağdı, aracı temizliyoruz. Buradan Braşov'a geçeceğiz işte. Bayağı sabaha kadar kar durmadı. Adrian bu kutsal görevi bana verdi. Sen güzel temizlersin dedi. Yakışıklı çocuksun dedi. Tamam dedim, ver dedim. Şu an temizliyoruz. İnşallah araç çalışırsa gideceğiz. Ağır ikiye geliyorsun, neye geliyor? Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet.
Already.
Gata gata.
Hazırız.
Nereye gidiyoruz?
Burası
Braşov'a.
Bekle bizi Braşov.
Önce Bran Dra Dracula mıydı?
Dracula.
Dracula Kalesi'ne gidiyoruz.
Dracula, Dracula.
E, vampir yani. Sonra Braşov'a geçeceğiz. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Mardin kapışan olur lele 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 canım. Mardin kapışan olur, güzeller esmer olur lele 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 canım. Biletlerimizi aldık. Bran Kalesi'ne çıkacağız. Bran Kalesi bin iki yüz on iki yılında inşa edilmiş. Daha sonra Moğollar tarafından yıkılmış. bin dört yüz yılında tekrar restore edilip açılmış ve bu defa da Osmanlı Devleti'ne, Osmanlı İmparatorluğu'na karşı savunma amaçlı bu kale kullanılmış savaşlarda falan. Bir de hayali karakter olan Dracula, yani vampir dediğimiz. Güven. Batuhan ve e, Betül daha önce gelmişti Bran Kalesi'ne. Dracula'yı ziyaret etmişlerdi. Güzel odaymış ha.
Minareye çıkıyoruz. Batuş,
Erkuş,
ne düşünüyorsun?
çok şey düşündüm.
O halde varız.
O halde varız.
Güven, yoruldun mu?
Evet. Ya abi şimdi şöyle, Dracula bildiğimiz üzere bir seksen boylarında bir insandı. Yazılan kitaplara göre bir yetmiş ila bir seksen arası. Bu merdivenler çok küçük, bu bir. İkincisi çok dar. Tamam mı?
Daralıyorum.
Abi bu Hobbit mi bun- burada yaşayan ya?
Uçuyor bir kere Dracula.
Ha?
Aha, ben de onu diyecektim.
Hobbit mi abi?
Drakula uçuyormuş kardeşim. Adam merdivenden merdiven.
Şuradan şuraya mı konuyor abi?
Adam merdiven kullanmıyor.
Baykuş mu?
Adam merdiven kullanmıyor.
Abi yok, ben sığamadım. Ben klostrofobisi olan bir insanım.
Drakula gördüğünüz gibi burada yatıyor. Hayali karakter ama belki de gerçektir. Ee, şimdi Braşov'a geçeceğiz. Adrian'la George'yi bekliyoruz. Hediyelik eşyalarımızı aldık. Bran Kalesi'ni gezdik. Ama dediğim gibi Bran Kalesi, Drakula Kalesi öyle aham şaham bir yer değil. Ekstra bir efor sarf edip gel, e, gelmenize gerek yok. Yol üstü uğrayabilirsiniz. Ama ben şehir şehrin adını unuttum ya. Romence değişik bir adı vardı. Bu şehri çok sevdim. Bugün bir de kar yağıyor. Ee, Sinaia ve Braşov arasında kalıyor buralar. Ki zaten Sinaia ve Braşov arası gerçekten çok güzel yerler. Özellikle kışın, yazın ayrı bir güzel oluyormuş. Ama ben kışın daha çok sevdim. Bir de Braşov'a gezelim. Göster doğayı, etrafı, villa tarzı evler, kasaba şeklinde. Braşov'dayız. Bir yarım saat falan sürdü Bran Kalesi'nden, yirmi kilometre mesafesi vardı. Çok güzel bir yer. Böyle Polonya'yı, kesinlikle Polonya'ya Polonya'ya çok benziyor. Ben çok sevdim burayı şimdiden.
Olacaksın beşte.
Yep. Yiyeceksin. Evet, Batu şimdi burada bir şey yiyecek. <laughs>
Ay ben de böyle bir şey alabilirim ama sen şey mi alacaksın?
Batu ne alacaksın?
Gogoşi.
Nerede gogoşu göster.
Gogoşi burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buranın yöresel bir keki.
Şu nasıl bir şey acaba?
Ben de bir tane gogoşu alacağım.
Çünkü ucuz arkadaşlar.
Ne kadar tatlı tatlı mı nasıl?
üç.
Buranın Mersi.
Bir.
Gogoşi?
In Turkey I don't uh, see
Gogoşi aldık üç L'ye.
Aa.
anywhere.
Ama bu çokolat, cheese, peyniri.
İçinde portakal var.
I don't know. I, I see there like this there I buy one and taste it.
Benim sen ne yiyorsun?
Kruvasan.
Batu. <laughs>
Arkadaşlar merhaba.
Güven. <laughs> Şimdi, şimdi yemek yemeye gideceğiz. Ee, saat beşe kadar süre verildi bize. Bizim de iki buçuk saatimiz falan var. Dedik bir yemek yiyip biraz kendimize gelelim. Ondan sonra tekrar Old Town'a gidip orada şehir merkezini gezeceğiz. Manastır var. Çok güzel bir kilise gördük şehrin tam ortasında. Oraya gezeceğiz. Ama önce enerji, önce karın tokluğu. Buraya gidip McDonald's yiyeceğiz çünkü e, kendi yerel yemeklerine e, pek tadı tuzu yok. Hani damağımıza hitap etmiyor. Onun için dedik bildiğimiz şeylerden yiyelim, McDonald's yiyelim. Yemeğimizi yedikten sonra da kaldığımız yerden devam edip günü sonlandıracağız. Hadi Braşov'u gezelim.
Herkes
Şimdi rastgele bir yere girdik. Adam bize baktı, hemen içeri girdi. Önemli bir yer herhalde. Ha, ki kilise miymiş? Kapıda kilise yazmıyordu. Miau. Bakalım kilise ücretli mi? Anca bir kiliseye gittik, on beş lira para istediler. Hadi oradan. Neresi kiliseymiş ya. Burada da işte e, Vi yaşayanlar, Morti ölüler için. Burada ölüler için dilek istiyorlar. Değil mi? Morti ölüler için değil mi?
Morty ölü.
Ha, Vi'de yaşayanlar için işte dilek istiyorlar burada. Mum koyuyorlar. Şunu söndür bir dayak, sen dilek tut.
Hayır.
Şimdi Romanya'nın hemen hemen her yerinde bu makineden bulabilirsiniz. iki ile üç lira arasında değişiyor kahveler. Şöyle bir kahve kahve makinesi var işte. Gayet güzel bir şey bu. Bardak delik mi ne? Bardak delik değilmiş. Ne diyor? Ha bak, kafe iki lei, tip cappuccino iki lei. Ben bunu aldım, güzelmiş. Espresso scurt var.
Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Video aslında şehri tam detaylı çekmedim. Hava soğuktu. Bir de telefonla daha az vakit geçirmek istedik. Ama gayet keyifliydi. Buraya geldiğimizden beri geçirdiğimiz en güzel iki gün diyebiliriz.
Evet. Kesinlikle öyleydi arkadaşlar.
İki günde.
Düşünceni alalım Güven.
Valla gerek Sinaia olsun, gerek Braşov olsun, gerek gezdiğimiz kaleler olsun. Tabii ki Peleş Kalesi hepimizin kalbindeki en güzel mekan.
Kesinlikle en güzel kale.
Ee, kesinlikle gezilmesi gereken yerler. Kesinlikle şansınız olduğu zaman Romanya'ya gelip buraları gezmeniz gerekiyor bence.
Evet Batuhan.
Arkadaşlar dolu dolu bir iki gün geçirdik beraber. Çok da eğlenceliydi, güzeldi.
Ekmek elden su gölden. <laughs>
Paramız da yettiği kadar alışveriş yaptık. Hediyelik eşya aldık. Onun haricinde kaleler çok güzel arkadaşlar. Burada şu anda da kar yağıyor gördüğünüz gibi. Ve hava da çok güzel. Biz çok mutluyuz.
Evet.
Bu kadar.
Ben Batuhan, Batuhan ve Güven'in Instagram hesabını açıklama kısmına <laughs> bırakacağım.
That's all. Evet.
Mutlaka.
Ee, sadece kızlar edebilir bu arada.
Siz takip edersiniz. <laughs> Hadi görüşürüz.